Selam arkadaşlar, Muhammed Yavuz Yiğit ben, Gamer Yavuz. Bugün sizlerle birlikte bir tane kanalı eleştireceğiz. Evet, her zamanki gibi eleştirisini de yapmıştım. Şimdi bakalım hangi kanalı eleştireceğiz, bir söyleyin. Tahmin edin. Yani tahmin edin. Çocuk kanalı gibi görünen bir kanaldan bahsedeceğim. Çok da çocuk içeriğine benzemiyor ama çocuk içeriği diye kandırıyorlar. Şimdi Han Kanal diye bir kanal var. Han Kanal çok iyi bir içeriği yok. Adam çocuk içeriği yapmış gibi gösteriyor ama aslında çocuk içeriği değil. Yani ne desem bilemedim ama görüntü de göstermek istemiyorum. Görüntüleri hiç aklınızın edebileceği kadar güzel bir görüntü değil. Öyle kötü bir görüntü ki size göstersem aklınızı alır yani. Göstermek de istemiyorum. Göstermeyeceğim de zaten. Ne göstermeye gerek var? Bunun gibi videolarını yaymaya gerek var. Şimdi bu adam yani ne desem bilemedim ama çocuklara kötü örnek oluyor. Bu kanal kötü örnek oluyor. Yani ne diyeyim? Bilemedim ki şimdi ne desem. Yani bu kanalı izlemeyin. Abone olmayın. Abonelikler varsa bende o kanaldan abonelikten çıksın. Yani of, başka ne diyeyim? Bir düşüneyim bakayım. Evet. Aklıma geldi. Şimdi bu kanal Beyaz Kurt eleştiri yapmıştı bu kanalı. Onun da kanalı zaten iyi. Tamam, videoyu bitirelim arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay. Böyle içeriklerin devamını istiyorsanız like